Yine karanlık yerlerdeyiz, otoparklardayız. Yine aküsü bitmiş bir araba, Toyota Corolla S U V modeli hibrit. Aküsü hemen sol farın arkasında. Japonca yazılar olduğu için çok fazla bir şey anlam ifade etmiyor ama şuraya bakarsanız kırk altı amper yazıyor, marş gücü yazıyor. Bunun yerine elli amper akü takmanız gerekiyor. kırk altı amper akü bulamazsınız. Başka bir konuya değinmek istiyorum. yedi aydır yatıyormuş araba. yedi ay arabayı yatırırsanız akü basmaz. Onun haricinde takviye yapmışlar, çalıştıramamışlar. Ee, kablolar ince alıyor, oluyor. Aldığınız ucuz kablolar, takviye kabloları ucuz oluyor. Ucuz olan kablolarda iş görmüyor. Ucuz etin yahnisi iyi olmuyor. Bu takviye kablosunu bir arkadaşım, Selim isminde bir arkadaşım işe başlarken bana hediye vermişti. Yıllardır kullanıyorum. on, on yıldır. Yani bu kablo şöyle söyleyeyim, üç dört milyarlık kablo. Ama siz gidip de sekiz yüz liralık kablo alırsanız arabayı çalıştıramazsınız. Doğru takviye yapmanız da çok önemli. Bakın şu şekilde arabadan arabaya veya aküden aküye de takviye yapabilirsiniz. Artıya artıya, eksiye eksiye yapmanız gerekiyor. Ters kutuplu akülere dikkat etmeniz gerekiyor. Yanlış bağlantı yaparsanız arabaya zarar verirsiniz, aküye zarar verirsiniz, diyotları yakabilirsiniz vesaire vesaire. Ee, aküye gelecek olursak da elli amperlik bir akü takmanız gerekiyor. E F B veya A G M takarsanız daha iyi olur. En azından E F B akü takmanız gerekiyor. elli amper takanlar da var. elli amper de olur. Marş gücü itibariyle kurtarır. Ama ben, e, en azından elli amper E F B akü öneriyorum. Bakalım biz şimdi arabayı çalıştırabilecek miyiz? Marş. Gördüğünüz gibi başkasının takviye kablosu takviye yaparak çalıştıramadığı arabayı ben takviye yaparak çalıştırdım. Ekstra bir şey yaptım mı? Hayır. Sadece kaliteli malzeme kullandım. Yani paraya kaçmamak lazım. Paraya kaçtığınız zaman böyle, e, sıkıntılar yaşarsınız. Aksine cebinizden boşuna para çıkmış olur. Yani işe yaramayan bir kabloya bin lira vermektense işe yarayan bir kabloya üç bin lira vermek daha mantıklı. İşe yaramadıktan sonra ucuz olmasının ne anlamı var ki? Öyle değil mi? Toyota Corolla Hybrid. Başka araçlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.